Selam hepinize. Uzun bir süredir video çekememiştim. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Bugünkü video, videomuzun konusu A Y T matematik kaynakları. Tabii her zaman olduğu gibi kendi kullandığım kaynaklardan size kolay, orta, zor seviyede sunum hazırladım. Hadi bakalım başlayalım. Evet, A Y T matematik çalışırken e, çoğu öğrencide gördüğüm soru bankaları alıp soru bankası üzerinden soru çözerek ilerliyorlar. Şimdi konuya hakim değilseniz soru bankasından e, ders çalışılmaz. Önce konuyu anlamanız lazım. Yani soru üzerinden konu öğrenemezsiniz. Önce konuyu anlayacaksınız, öğreneceksiniz. Ondan sonra soru bankası konuyu pekiştirmek için gereklidir. O nedenle size tavsiyem A Y T matematikte önce birinci kitabınız mutlaka konu anlatımlı ya da konu özetli bir kitabınız olsun ya da fasikül alabilirsiniz. İkinci ve üçüncü kitaplarınız artık soru bankası tarzı olabilir. Bu nedenle ilk temel seviyeden, yani hiçbir e, A Y T matematik temeli olmayan öğrenciler için temel seviyede konu özetli e, aktif matematik e, soru bankasını tavsiye ederim. Soru bankası dediğine bakmayın. Hem T Y T hem A Y T e, konularını kapsayan bir kitaptır. Yani her ikisi için de kullanabilirsiniz. Konu özetleri vardır. Örnek soru çözümleri vardır. Sonra da sizden çözmenizi istediği sorular verir yan sayfada da. O yüzden yani temel seviyedeki öğrenciler için tavsiye ederim bunu. Devamında da birey A kullanabilirsiniz veya ikisini bir birlikte alırsınız. Önce konu özetine bakarsınız. Ee, o, yani aktif matematikten çalışırsınız, çözersiniz. Devamında da e, birey A'dan soru çözmeye devam edersiniz. Bu arada videoya, videoda ara ara tak tak sesler duyuyorsanız karşı binada bir inşaat var. Ses oradan geliyor, beni de rahatsız ediyor ama çok fazla yapabileceğim bir şey yok. Şimdi temel ve orta seviye olarak Sonuç Yayınları'nın e, soru bankasını önerebilirim. Bu da gene bir konu özeti var e, baş kısmında. E, bunu da kullanabilirsiniz. Gelelim orta seviyeye. Orta seviyede size tavsiye edeceğim. İlk iki kaynak Aydın Yayınları'nın e, Mataki fasikülleri, ders işleyiş, işleyiş fasikülü olarak geçer ya da Gür Yayınları'nın A Y T fasikülleri. E, ben zaten okulda da e, Gür Yayınları'nı kullanıyorum ama Ay, e, Aydın Yayınları'nı, e, A Y T'sini kullanmadım ama ara sınıflarını kullandım. Gayet güzel yayınlardı her ikisi de. Şimdi bu ikisini özellikle yani işlem beceriniz olup orta seviye bir öğrenciyseniz bu ikisinden biriyle A Y T çalışmaya başlayın. Çünkü tüm konuların konu anlatımı artı örnek soruları her ikisinde de var.
Bundan sonra soru bankasına geçerek takviye yapabilirsiniz. Özellikle bu ikisinden birini mutlaka öneririm size. Devamında artık üç dört beş, bilgi sarmalı, karekök ya da üç D bu kaynaklardan biriyle konuyu pekiştirebilirsiniz. Ben şu an dersimde Gür Yayınları'yla bilgi sarmalını kullanıyorum. Her ikisini de birlikte götürüyoruz biz okulda. Size de tavsiye ederim. Yani bu iki Aydın ya da Gür Yayınlarından biriyle başlayın. Devamında üç dört beş bilgi sarmalı, karekök ya da üç D'yi kullanın derim. Peki bunları yaptınız. Artık bir tık daha gelişmek istiyorsunuz. Yani şunları kullandığınızda bu orta grup e, soru bankası ve konu anlatımlı kitabı kullandığınızda ortalama zaten yirmi yirmi beş civarı e, A Y T'den net yapabilecek kıvama gelirsiniz. Devamında sizi bir tık daha zorlayacak orta zor e, endemik yayınlarının soru bankası ya da metin yayınlarının soru bankasını kullanabilirsiniz. Her ikisini de e, kullandım. Çok güzel kaynaklar. Metin yayınlarının e, metin yayınlarının çözümlerini yapacağım kanalda. İlerleyen zamanda size de duyuracağım bunu. E, daha sonra artık hani sınava az bir zaman kaldığında e, konuları tamamladınız, yeterince soru çözdünüz, artık hani full'e yakın ya da full yapmak istiyorsunuz. Bir tık daha sizi zorlayacak orijinal. Aslında orijinali bu orta zora da alabilirdik. Yani o arada bir kaynak bu. E, ve apotemi ile devam edebilirsiniz. Şöyle bir avantajı var apoteminin. Atop, apotemi, atopemi, <laughs> apotemi e, kitap şeklinde değil de fasikül fasikül çocuklar. Yani limit, türev, integral, fonksiyon diye fasikülleri var. Bunun artısı yani mesela her konuda olmasa bile bazı fasiküllerini alıp buradan soru çözümü yapabilirsiniz. Veya şunu da yapabilirsiniz. Mesela konu anlatımında bunun e, konu anlatımlarını da kullanabilirsiniz. Yani bunu aldınız, konu anlatımlarını buradan çalışırsınız. Soru çözümlerine buradan e, üç dört beş bilgi sarmalı ya da işte karekök üç D'den yapabilirsiniz. Final olarak e, zor kaynakları kullanabilirsiniz. E, önemli olan azimle, sabırla, istikrarla çalışmaktır. Umarım hepiniz başarıya ulaşırsınız. Bol matematikli günler. Hoşça kalın.